Atla bakalım ufaklık. Haydi gidiyoruz.
Ben büyümek istemiyorum.
Ama büyürsen sana çikolata alacağım.
Tamam o zaman geliyorum.
Şimşek, bizi Harry Potter'ın evine götür dostum.
Tamam örümcek, hemen gidiyoruz. Ben abimi istiyorum. Abim nerede benim?
Meraklı Harry Potter'ın evinde. O bizden önce gitti.
Ben abimi istiyorum.
Tamam, gidiyoruz işte.
Aa, çok ayıp. Örümcek, sen mi yaptın onu?
Hayır Şimşek, tabii ki ben yapmadım. Öf, leş gibi koktu. Ufaklık sen yaptın değil mi? İtiraf et.
Pik yaptım. <laughs>
Gördün mü? O yapmış işte.
Örümcek bebek, lütfen bir daha pırt yapma.
Öf, bu nasıl bir kokudur? Ne yedin sen bebek? Kedi ölüsü mü yedin? Aç şu camları Şimşek. Boğulacağım şimdi. Ne oldu şimdi? Neden ağlıyorsun?
Sen bana kızdın.
Kızdım mı? Ne zaman kızdım?
Geçenki yayım.
Geçenki yarın mı? Bu nasıl bir ifade? Şimşek, geçenki yarın hangi gün?
<laughs> Ben de bilmiyorum dostum.
Hiçbir şey anlamadım bebek. Kafamı karıştırıyorsun.
Ben çikolata istiyorum. Hani bana 1000 tane çikolata alacaktın? Hı? Yalancı.
Ne zaman öyle bir şey dedim ben?
Rüyamda dedin ya.
Rüyanda mı? Benim haberim yok.
Rüyamda sen bana öyle demiştin ama.
Tamam tamam sus. Of, şu bebeği bir an evvel büyütelim Şimşek. Bas gaza gidelim şu Harry Potter'ın yanına hemen.
Tamam gidiyorum.
İşte gidiyorlar. O bebeği ne yapıp edip örümcek adamın elinden almalıyım. Tırıvıdankus da bir acayip. Ne yapacaksın arkadaş küçücük bebeği? Ne özelliği var sanki? Her neyse. Acaba örümcek adama para versem satar mı ki bebeği bana? Satsa bile bende para yok ki. En iyisi durmalarını bekleyeyim. Hele bir dursunlar. Ondan sonra onları tuzağa düşürürüm. <laughs> Nereye gidiyorlar acaba? Bu yol Harry Potter denen şu çocuğun evine gitmiyor mu? Tabi tabi. Bunlar Harry Potter'a gidiyorlar. Nihayet durdular. Tam tahmin ettiğim gibi. Bunlar Harry Potter'ın evine geldiler. Ne yapacaklar acaba? Hoş geldin örümcek adam.
Hoş bulduk Harry Potter.
Hoş geldin kardeşim.
Ben seni sevmiyorum. Sen beni bıraktın gittin.
Hayır kardeşim, sana yardım etmek için Harry Potter'ın yanına geldim.
Be.
Meraklı bana her şeyi anlattı. Örümcek bebeği tekrar örümcek çocuk yapabilir miyim bilmiyorum. Ama bir deneyeceğim. Şimdi birkaç sihirli karışım yapmam gerekiyor. Hemen onları yapıp geliyorum.
Tamam Harry, biz bekliyoruz burada.
Göremiyorum ki. Evin öbür tarafında kaldılar. Şöyle biraz ineyim bakayım. Hop. Evet. Ay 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 ay. Ay. Of. Of of. Ay. Uf. Of. Of.
Aman be. Of, top gibi yuvarlandım. İneyim şuradan da. Buldum. Aklıma çok süper bir fikir geldi. Aklınla bin yaşa Akiltos. <laughs> Şimdi bu yolu böyle bombayla dolduracağım. Sonra da şu ağacın arkasına saklanırım. O araba buradan geçerken de bombaları patlatırım. <laughs> Sonra da çocuğu alır tırıvıdankusa götürürüm. <laughs> Akiltos'un tuzağından kimse kaçamaz. <laughs> Şimdi şu ağacın arkasında bekleyeyim. Her şey hazır. Artık başlayabiliriz.
Harry, kötü bir şeyler olmaz değil mi?
Örümcek Adam, bu sihir işe yarayacak mı bilmiyorum. Ama merak etme, kötü bir şeyler olmayacak.
Tamam dostum, başla o zaman.
Akşamlar ve sabahlar benim için hep aynılar. Bakamam ki ne gerek var, niye var ki bu aynalar? Üstündeki hırkada bak hala saçının teli var. Akıllanır sanma beni, burada hala bir deli var. Ellere şellere fellere kellere yallah!
Hoppala.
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 Ne oluyor? Neden bu yerde toplandık? Niye hoppala diyorsunuz? Aa, bu tatlı bebek de kim? Kardeşim, hiçbir şey hatırlamıyor musun? En son Minecraft'a gitmek için yaşlı bir adamın yanındaydık. Buraya ne zaman geldim ben?
Harry Potter, ne diyorsun bu duruma?
Ne oldu anlamış değilim örümcek adam. Ama düzelteceğim, merak etme. Sen şimdi bunları al git. Ben bir çözüm bulunca sizi ararım. Meraklı sen benim yanımda kal. Yardıma ihtiyacım olacak.
Tamam Harry Potter.
Örümcek abi, ben seni çok sevdim.
Ben de seni çok sevdim bücürük. Kardeşim, o bücürük aslında sensin. Yaşlı adam seni Minecraft'a gönderemedi. Ama seni küçüklüğüne gönderdi. Yani bu bebek sensin kardeşim. Ne diyorsun sen manyaklı? <laughs> Ya ben ne kadar tatlıymışım. Ay, çok da akıllı görünüyorum. Tatlı kardeşim benim. Pardon, kardeşim değilsin sen. Sen bensin. Tatlı ben. Böyle de olmuyor ki ya. Nasıl çağıracağım ben seni? Biz ona örümcek bebek diyoruz. Çok güzel. Tabii ya. Örümcek bebek. <laughs> Sen örümcek bebek, ben de örümcek çocuk. Halbuki aynı kişiyiz. <laughs>
Haydi bakalım bücürler. Atlayın arabaya, gidiyoruz. Harry Potter, sana kolay gelsin dostum.
Teşekkürler örümcek adam.
Ufaklık, Harry Potter bir çözüm bulana kadar kardeşinle sen ilgileneceksin, tamam mı?
Örümcek baba, o benim kardeşim değil ki. Benim o ya.
Tamam, kendinle ilgilen işte.
Tamam örümcek baba. Kendime çok güzel bakacağım. Ona abuy cubuy almayacağım.
O neydi Şimşek? Bir şey mi patladı?
Evet, bir şey patladı. Ben de anlamadım dostum. Aman boş ver.
Bak bak, traktördeki adam da ateş ediyor. Neyse, şimdi vaktimiz yok. Bastır gidelim Şimşek.
Tamam dostum. Ben çikolata istiyorum.
Olmaz kendim. Sana çikolata alamam. Çikolata dişlerine zararlı.
Kimse bana çikolata almıyor.
Au, kıyamam ben sana kendim. Tamam tamam, alayım ben sana çikolata. Aman çikolata. Üzülme sen canım kendim. Kendimi çok seviyorum.
Gülmemek için kendimi zor tutuyorum.
Ben de öyle. Gülmekten altıma kaçıracağım diye korkuyorum.
E hani? 30 tane bomba patladı. Araba bastı gitti ya. Ne biçim araba bu? Bomba da işlemiyor. Araba dediğin bomba patladığı zaman havaya uçar. Bu hiçbir şey olmamış gibi çekti gitti. Öf, tırıvıdankusa ne diyeceğim ben şimdi? Helikopter de dağın tepesinde kaldı. Of, nasıl gideceğim ya ben oraya? Akşam olur oraya varana kadar. Keşke aşağılara bir yere park etseydim. Öf.
Aa, hanginiz yaptı bakayım onu?
Vallahi ben yapmadım Örümcek Baba.
Vallahi ben yapmadım Örümcek Baba.
Tabii sen yaptın kendim. Yani sen yapmış önce aslında ben de yapmış oluyorum ama. Çünkü sen bensin ama ben yapmadım yani, sen yaptın.
Ben yapmadım, sen yaptın.
Neden dediğimi tekrar ediyorsun? Çok terbiyesizsin. Yani çok terbiyesizmişim ben küçükken Örümcek Baba. Ya baksana pıt yapıp duyuyor, pıt yapıp duyuyor. Her yer koktu. Tamam tamam ağlama. Özür dilerim kalbini kırdıysam. Ama bak sen pıt yapınca ben yaptım sanıyorlar.
<laughs> Tamam tamam. Üzmeyin birbirinizi. Şimşek, camları aç dostum.
Açayım dostum, açayım da camları açmakla olmaz bu. Sen beni bir oto yıkamacıya götür. İç dış yıkasın. Beni bir güzel temizlesin.
<laughs> Tamam dostum, merak etme. Oto yıkamacıya götürürüm seni.
İşte bir araba geliyor. Dur bakalım. Arabana el koyuyorum. Dursana. Durmadı. Sen dur. Bu da durmadı. O dağın tepesine çıkmak çok zor. O yüzden helikopteri bıraktım orada. Arabayla gideceğim. Bir kişi daha geliyor. Şunun önünde dikileyim. Merhaba. Bana araba lazım da. Evet, in arabadan ve çek git buradan. Arabana el koyuyorum. Sakın polise haber verme. İşte buldum bir araba. Yalnız bu da çok yavaş gidiyor. Oho! Bununla akşama kadar varamam oraya. Daha hızlı bir araba lazım bana. Bak bak bak. He, şurada hızlı bir araba var. Dur. Hemen şunun önünde durayım. Merhaba bayım. Arabanızı almak zorundayım. Evet bayım. Zorundayım yani, aldım arabanı. Polise haber verme sakın. Ha şöyle ya. Bu biraz daha hızlıymış. Bununla daha kısa sürede varırım.
Bak bak bak. Polisler. Hemen polise haber vermişler. İyi ki bir arabanızı aldık. Ay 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 hop. Ay. Lan arabanın camlarını indirdiler işte. Polise haber vermeseydin arabanı sapasağlam bırakacaktım bir yere. Hop. Ne kadar çok polis var. Altı üstü bir araba aldım yahu. <laughs> Beni yakalayamazsınız ki. Ay hop hop.
In all my days.
Arkamda bir sürü helikopter de var. Bunlar işi iyice abartmış. Şuradan göle doğru gideyim. Gölde izimi kaybettiririm. Hop. Güzel. Şuradan uçacak bir yer buldum mu tamamdır. İşte. Ay uçamadım. Dalayım şuradan. Heh. Bakayım. Kimsecikler görünmüyor. Yalnız gölün tam ortasındayım. Of. Öbür tarafa kadar yüzemem ki ya. Çok uzak. Ha şurada bir tekne var. Oraya yüzeyim. Tekneyle giderim. Hı, kimsecikler de yok. <laughs> Sanki benim için bırakmışlar tekneyi buraya. Ne kadar şanssızım yahu. Ne örümcek çocuğu yakalayabiliyorum, ne örümcek bebeği yakalayabiliyorum. Daha güzel bir planla tekrar geri geleceğim. Bekleyin beni çocuklar. <laughs>